Merhaba arkadaşlar. Bugün irmik helvası yapıyoruz. Aslında Antep'te beyaz peynirli Antep peyniriyle yapılır ama ben bugün sade yapacağım. Şöyle göz kararı 2 yemek kaşığı margarin ve tereyağı koydum çok ağır olmasın diye. 1-2 fincan da irmik koyuyorum. İrmik kokusunu verip rengini değiştirene kadar kavuracağım. Yağ yavaş yavaş eriyecek. Eridikçe de birlikte kavrulacaklar. Yağ kendini bıraktıkça irmik de kavruluyor yavaş yavaş. Hafif bir pembe renk almasını bekliyorum. İrmik istediğimiz renge geldi. Kokusu da çıktı. Ben bir fincan şekerini atıyorum. Şekeri şöyle bir karıştıracağım. Ben şekerini içinde pişiriyorum. Ayrıca şerbet yapmıyorum. Daha kolay oluyor. Daha lezzetli oluyor. Şeker içinde irmikle eriyecek. Şimdi 2 fincan sütünü ekliyorum. Hemen 2 fincan da su ekleyeceğim. Kendi halinde pişmeye bırakacağım kısık ateşte. Şimdi de suyunu ekliyorum. 2 fincan. Kendi halinde pişecek. Çok pratik bir yön. Böyle yapıyorum. Çok pratik oluyor. Siz de deneyebilirsiniz. Şerbet yapmanıza hiç gerek yok. Aynı lezzeti bulacaksınız. Helva hazır. Kıvamına geldi. Bu şekilde piştiğini siz de anlayacaksınız. Şekerini lütfen damak tadına göre az ya da çok siz artırıp eksiltebilirsiniz. Ben şimdi sunumuna geçeceğim. Helvamı hazırladım. Tabağıma aldım. Biraz tarçın döktüm. Antep fıstığı, ceviz ekledim. Afiyet olsun. Beğenirseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür ediyorum.